Kızım ablanın o ailede neler yaşadığını ne çabuk unuttun.
Aklımı kaçıracağım, ne oluyor?
Bu evde kuralları değiştirme
Kızılcık Şerbeti on altıncı Bölüm, ikinci Fragman. Fatih ve Doğa aşkını özleyenler ve Doğa'nın yeniden ortaya çıkmasını isteyenler, videoyu beğenip desteğinizi yorumlarda herkese gösterin. Doğa'nın geri gelmesi için elimizden gelen tüm çabayı ortaya koyalım arkadaşlar. Ne yazık ki Doğa'nın dönüş ihtimali artık iyice azalmış durumda. Çünkü özellikle maskenin ardındaki kişinin Doğa olsa bile, geçirdiği ağır kazanın ardından yüzünün tekrar değişeceğine dair çok net işaretler bulunmaktadır. Bu yani yeniden farklı bir çehreye bürünecek olması, doğal bir şekilde Doğa'yı aynı oyuncunun canlandırmayacağına dair en büyük kanıtlardan biridir. Ayrıca Fatih ile Başak'ın zorla evlendirilmesi de bu olasılığı daha fazla güçlendiren büyük bir işaret sayılmaktadır. Fatih'e yeni bir partner yazılması, artık seyircinin Doğa'yı unutacağına dair güçlü bir mesaj olarak görülüyor. Çünkü hikayenin akışı Fatih'in hayatına yeni bir kadın karakterin şartlı şekilde girdiğini çok açık biçimde ortaya koyuyor. Fakat Fatih aslında Başak'la asla evlenmek istemiyor. İlk anda Başak'tan biraz etkilenmiş olsa bile bu evliliğin Doğa'ya ihanet olarak algılanacağını düşünmeye devam ediyor. Çünkü Doğa'nın ölümünün ardından Fatih tamamen içine kapanmış, hayattan uzaklaşmış ve bütün zamanını yalnızca kızına ayırmaya başlamıştır. Başak'ın ise tamamen iş hayatındaki rastlantısal bir anda Fatih'in yoluna çıkması Fatih'i çok şaşırtan, çok aniden gelişen ve onu hazırlıksız yakalayan bir durum olur. Zaten Başak daha sonra Fatih'i ölümden kurtarmak için bu evliliğe razı olduğunu söyleyecektir. Fatih de bu evliliği aslında Tuncay'ın çektiği tehditten kurtulmak için, yani hayatta kalmak ve kızını yalnız bırakmamak uğruna kabul edecektir. Fakat işlev kesinlikle bu kadar basit değildir. Çünkü Tuncay her ne kadar Başak'ı sevip, onu kendi kızı gibi görse de belli bir noktadan sonra Ünal'lara karşı büyük bir düşmanlığa bürünmüştür. Bu öfkenin nedeni ise Abdullah'ın devreye girmesi ve Tuncay'ın yıllarca gizlediği tüm kirli işlerin bir bir gün yüzüne çıkmasıdır. Abdullah'ın her şeyi açığa sermesi üzerine Tuncay öfkesine yenik düşüp şirketi silahla basacak ve Fatih'i öldürmeye kalkacaktır. Başak ise bu aşamada Fatih'i gerçekten korumak, onu ölümün eşiğinden çekip almak için bu evliliği kabul eder. Çünkü Fatih'e gelecek en ufak zararın bile sorumluluğunu almak istemez ve onu bu tehlikeden kurtarmak için kendini feda etmeye hazırdır. Ancak Başak'ın içinde sakladığı daha derin bir gerçek vardır. Aslında Başak, zamanla Fatih'ten hoşlanmış ve ona gerçekten aşık olmuştur. Ömer'in yaptığı ortaklık planının Asil'in kulağına gitmesi ise, Asil'in Ömer'in önüne engel koymasına yol açacaktır. Bunun ardından Ömer Asil'e çok öfkelenecek ve şirkette ona açıktan savaş açacaktır. Asil, Ünal'ların ortağı olduğunu gösterip, her yapılan işten mutlaka haberi olmasını isteyerek baskı kurar. Ayrıca Ömer'in Tuncay'la yaptığı gizli ortaklığı kesinlikle kabul etmez. Ömer'in intikam için kurduğu bu işbirliği, Abdullah ile arasında büyük bir uçurum yaratacaktır. Abdullah, bu konuda Ömer'i azarlayıp ona sert çıkmıştır. Ancak Ömer bunların hiçbirini umursamaz. Çünkü onun tek amacı hapishanedeki Hikmet abisinin intikamını almaktır. Bu uğurda göze aldığı bedeller çok büyüktür. Bu süreçte Ömer'le gerçek abisi Abdullah arasındaki bağlar kopmaya başlar. Hatta Abdullah, zamanla Ömer'in iş konusunda sağlıklı düşünemediğini sanacak ve ondan yetkileri çekmeye karar verecektir. Ömer buna çok sert çıkınca aralarındaki tartışma kısa sürede büyüyüp kavgaya dönüşür. Ancak Ömer'in Tuncay'ı ihbar etmesi Fatih için yeni dertlerin kapısını aralayacaktır. Tüm bu gelişmelerin sonunda Fatih istemese de Başak'la evlenmek zorunda kalacaktır. Ama çevresindeki insanlar, özellikle Nilay, Fatih'in ölmüş karısı Doğa'ya ihanet ederek başka biriyle evlendiğini düşünecektir. Bu mesele bir de Salkım'ın Abdullah'la yaptığı evliliğin yarattığı krizle birleşince ortalık büsbütün karışmış ve iyice alevlenmiştir. Salkım'ın evde sürekli laf sokması, kendini göstermek için çabalaması ve Abdullah'ın ona her geçen gün daha çok yakınlık göstermesi Nursema ve Fatih başta olmak üzere çocukların üzerinde baskı kurmasına sebep olur. Nursema ise Salkım'dan ve onun kızından hiç hoşlanmaz ve ona karşı açık bir savaş başlatır. Çünkü Nursema'ya göre Salkım bu eve huzur getirmek için değil, tam tersine bozmak için gelmiştir. Öyle ki, Nursema Salkım'ı ailenin huzuru için bir tehdit olarak görür. Nursema, Salkım'ın gizli amaçları olduğuna ve Abdullah ile aile dinamiklerini sinsice manipüle etmeye çalıştığına inanır. Salkım'ın varlığının, vefat eden annelerinin hatırasına ve evin geleneklerine doğrudan bir hakaret olduğuna emindir. Fatih, Tuncay ile yaşadığı sorunlar ve Başak'la zoraki evliliğiyle meşgulken, yükselen gerilimin arasında kalır. Nursema'nın Salkım hakkındaki değerlendirmesine gizlice katılır. Ama Doğa'ya duyduğu suçluluk ve sorumlulukları yüzünden babasına doğrudan karşı çıkmak için kendini çok tükenmiş hisseder. Nursema ve Salkım arasındaki çatışma her gün tırmanarak, bir zamanlar huzurlu olan Ünal yalısını sözlü savaşların ve ince güç oyunlarının savaş alanına çevirir. Salkım, Abdullah'ın desteğine güvenerek Nursema'nın düşmanlığına hesaplı ve soğuk bir tavırla karşılık verir ve bu da Nursema'yı daha da öfkelendirir. Abdullah, Salkım'a olan yeni düşkünlüğüyle gözü kör olmuş bir şekilde, bu çatışmanın çocukları üzerindeki yıkıcı etkisini görmezden gelir. Fatih'in yaklaşan Başak'la evliliği, hayatını kurtarmak için stratejik bir hamle olsa da, başka bir çekişme noktası haline gelir ve Nilay yüksek sesle tiksintisini dile getirir ve onu Doğa'ya karşı affedilmez bir sadakatsizlikle suçlar. Nilay, her zamanki gibi kışkırtıcı bir tavırla, Fatih'in durumunu aileyi daha da düşman etmek için kullanır ve evliliği Ünal ailesinin ahlaki çöküşünün bir işareti olarak gösterir. Nilay'ın bu açık tepkisi, Nursema'nın tüm yeni talihsizliklerin kaynağı olarak gördüğü Salkım'ı kovma kararlılığını daha da güçlendirmeye yarar. Ömer'in başlangıçta Hikmet için adalet sağlamayı amaçlayan eylemleri, istemeden de olsa kaosu körükler. Tuncay'a karşı başarılı manevrası, Fatih'in elini zorlar ve intikam arayışının ailesi için öngörülemeyen ve ani sonuçları olduğunu gösterir. Abdullah'ın Ömer'e Tuncay ile ortaklık kurduğu için duyduğu öfke ve ardından Ömer'in yetkisini geri çekme girişimleri, kardeşler arasındaki derin kırılmayı gösterir. Hikmet'in hatırasına karşı sarsılmaz bir görev duygusuyla hareket eden Ömer, Abdullah'ın onaylamamasını gerekli bir kötülük olarak görür. İntikam yolunun yalnız bir yol olduğunu bilir ama bedelini ödemeye hazırdır. Bu bölümün doruk noktası, Başak'ın fedakarca araya girmesiyle kıl payı önlenen Tuncay ve Fatih arasındaki dramatik yüzleşmenin etrafında döner. Bu hareket, Fatih'in kalbi Doğa'nın anısıyla kalsa bile, Başak'ın Fatih'in hayatındaki yerini sağlamlaştırır. Bölüm, izleyiciyi diken üstünde bırakır. Fatih ve Başak'ın evliliği tamamen iş odaklı mı olacak, yoksa Başak'ın ona karşı duyduğu gerçek duygular nihayet Fatih'in kederini kırabilecek mi? Ömer Hikmet'in intikamını almak için ne kadar ileri gidecek ve bu nihayetinde Abdullah ile olan bağını yok edecek mi? Ve belki de en acil soru, kocasının başkasıyla evlenmeye hazırlandığını gölgelerden izleyen, muhtemelen Doğa'nın kendisi olan maskeli kişi, gelişen dramada nasıl bir rol oynayacak? Maskenin ardındaki gerçek ve Ömer'in intikamının gerçek bedeli, Kızılcık Şerbeti'nin bir sonraki bölümünün ortaya çıkarmayı vaat ettiği karanlık sırlardır. Ünal ailesi içindeki gerilim dayanılmaz bir seviyeye ulaşır. Nursema'nın Salkım'a karşı açıkça meydan okuması, yalıda elle tutulur ve boğucu bir atmosfer yaratır. Zaten Doğa'nın sözde ölümü trajedisiyle mücadele eden genç kuşak, Abdullah'ın tartışmalı seçimleriyle dayatılan yeni düzen tarafından giderek daha fazla izole edilmiş ve yargılanmış hisseder. Fatih'in düğün günü, Doğa'nın varlığının son, acımasız silinmesini simgelediği için, ailenin üzerine kara bir bulut gibi çöker. Nilay, Doğa'nın anısının ve ailenin onurunun tek koruyucusu olarak kendini göstermek için durumu kullanarak, pasif-agresif saldırılarında acımasızdır. Abdullah, Salkım'ı inatla savunmaya devam eder. Getirdiği toksisiteyi kabul etmeyi reddeder ve bu da onu Nursema ve Fatih'ten daha da uzaklaştırır. Başlattığı kaosa kısmen tanık olan Ömer, kendini ahlaki bir ikilemde bulur. İntikam planı ilerliyor. Ancak kendi ailesinin huzuru ve kardeşiyle olan ilişkisi pahasına. Adaletin bedelinin kendi mutluluğu ve ait olma duygusu olabileceğini fark eder. Bölümün son anları, Fatih ve Başak'ın düğün hazırlıklarını uzaktan izleyen, potansiyel olarak maskeli kişinin olduğu gizemli bir figüre işaret ediyor. Bu da Doğa'nın hikayesinin bitmekten çok uzak olduğunu düşündürüyor. Bu heyecan verici olasılık, izleyiciyi cevaplar ve destanın devamı için çaresiz bırakıyor. Zoraki ittifaklar, köklü ihanetler ve dayanılmaz keder, iradelerin muhteşem bir çatışması için sahneyi hazırlıyor. Başak'ın sessiz fedakarlığı, ailenin dışa vurduğu güç ve ikiyüzlülüğün güçlü bir karşı noktasıdır. Fatih'e olan bağlılığı, tek taraflı olsa bile, ölüm ve tehlike karşısında aşkın kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Gelecek bölüm, sadakatin ve ailenin gerçek anlamının sınırlarını test eden daha dramatik dönüşler vaat ediyor. Doğa'nın kaderi hakkındaki gerçek nihayet ortaya çıkacak mı? Ve Ünal'ların inşa ettiği yeni gerçekliği paramparça edecek mi? İzleyiciler, Kızılcık Şerbeti karakterlerinin giderek karmaşıklaşan hayatlarındaki bir sonraki bölümü görmek için beklemek zorundalar. Kızılcık Şerbeti on altıncı Bölüm, ikinci Fragman. Fatih ve Doğa aşkını özleyenler ve Doğa'nın yeniden ortaya çıkmasını isteyenler, videoyu beğenip desteğinizi yorumlarda herkese gösterin. Doğa'nın geri gelmesi için elimizden gelen tüm çabayı ortaya koyalım arkadaşlar. Ne yazık ki Doğa'nın dönüş ihtimali artık iyice azalmış durumda. Çünkü özellikle maskenin ardındaki kişinin Doğa olsa bile, geçirdiği ağır kazanın ardından yüzünün tekrar değişeceğine dair çok net işaretler bulunmaktadır. Bu yani yeniden farklı bir çehreye bürünecek olması, doğal bir şekilde Doğa'yı aynı oyuncunun canlandırmayacağına dair en büyük kanıtlardan biridir. Ayrıca Fatih ile Başak'ın zorla evlendirilmesi de bu olasılığı daha fazla güçlendiren büyük bir işaret sayılmaktadır. Fatih'e yeni bir partner yazılması, artık seyircinin Doğa'yı unutacağına dair güçlü bir mesaj olarak görülüyor. Çünkü hikayenin akışı Fatih'in hayatına yeni bir kadın karakterin şartlı şekilde girdiğini çok açık biçimde ortaya koyuyor. Fakat Fatih aslında Başak'la asla evlenmek istemiyor. İlk anda Başak'tan biraz etkilenmiş olsa bile bu evliliğin Doğa'ya ihanet olarak algılanacağını düşünmeye devam ediyor. Çünkü Doğa'nın ölümünün ardından Fatih tamamen içine kapanmış, hayattan uzaklaşmış ve bütün zamanını yalnızca kızına ayırmaya başlamıştır. Başak'ın ise tamamen iş hayatındaki rastlantısal bir anda Fatih'in yoluna çıkması Fatih'i çok şaşırtan, çok